Allah için birbirini sevenlere selam olsun. Geceler vardır şehrin bir köşesinde insan çığlıkları yükselir. Geceler vardır kalbi mahzun gönüller gül bahçesine dönüşür. Gönlünüz gül bahçesi olsun. Ey benim ülkemin güzel insanları. Şu arkamda gördüğünüz Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Dünyayı kıskandıran binlerce eserden bir tanesi. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere hizmeti geçenlere selam olsun. Şükran borçluyuz. Hatırlayın Gezi olaylarını. Hatırlayın bu köprüye hayır diyen hayırsızları hatırlayın. Ey benim güzel kardeşim. Şimdi anladın mı kimin peşinden gittiğini? Biz kardeşiz. Aynı gemideyiz. Ayrımız gayrımız yok. Herkese yetecek kadar sevgimiz var. Şair ne güzel söylemiş. Dünya asfaltta koşarken yol üstünde uyunmaz. Bu seferki uyku ölümdür, bir daha uyanılmaz. Hepinizi referandumda evet demeye davet ediyorum. Ben de evet diyorum. %67 bekliyorum inşallah. 16 Nisan'da bu ülkede ne güller açacak inşallah. Hepinizi en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın inşallah. Eyvallah.